Herkese merhaba. Bu videoda Reybex'te üretim süreçlerinden bahsedeceğim. Reybex üretim süreçlerinizi esnek ve kolay biçimde yönetebilmeniz için özelleşmiş çözümler sunar. Ekranda görmüş olduğumuz panelde birçok değişikliği anlık olarak gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin bir makineniz arızalanmıştır ve o operasyonu farklı bir makinede yapma ihtiyacınız doğmuş olabilir. Böyle durumlarda operasyonun farklı bir makineye taşınması gerekmektedir. Örnek olarak 89. üretim emrini kesim makinesine taşıyorum. Birbirine bağlı olan üretimlerde ilk üretimin zamanını değiştirdiğimde sonraki üretimin de ona bağlı olarak zamanın aslında değişmesi gerekmektedir. Bağlı olan üretimin zamanının değiştiğini görebiliyoruz. Ekranda gördüğümüz panel sadece bir raporlama ekranı olmaktan öte tüm akışı dinamik olarak yönetebileceğimiz, müdahale edebileceğimiz bir yapıdadır. Az önceki yaptığım değişikliği üretim emri içerisindeki durumunu görelim. Üretim emirlerini açıyorum. Karşıma gelen ekranda planlanma aşamasında olan üretim emirlerini görebiliyorum. Üretim sekmesinde şu an üretim esnasında olan üretimleri ve biten üretim sekmesinde ise sistemde bitmiş, üretimi tamamlanmış olan listeleri görebiliyorum. Planlanıyor sekmesindeki 89. belgede ben değişiklik yapmıştım. Bu belgeyi açıyorum. İlk operasyonumu CNC'den kesime taşımıştım. Burada ilk operasyonun kesim bir makinesine taşındığını görebiliyorum. Üretim emirleri sayfasına tekrar geri geldiğimde stok kontrolü durumunu görüyorum. Birden fazla 50-60 tane üretimi aynı anda yönetmemiz gerekebilir ve böyle durumlarda ham madde stoğunu kontrol etmemiz ve stokta olmayan ürünlerin üretim emrini aslında onaylayamamamız gerekir. Reybex buna kolay bir çözüm sunmaktadır. Stok kontrolü yap diyerek sistemde var olan, planlama aşamasında olan üretimleri kontrol edip gerekli ham maddemiz varsa stokta var, üretilebilir. Ham maddemiz yoksa stokta yok şeklinde bize uyarı vermektedir. Durumu stokta yok olan üretimleri onaylayarak üretim aşamasına geçirmemizi kısıtlar. Stok kontrolü, stok yönetimi açısından Reybex bu şekilde bir kolaylık sağlamaktadır. Üretim esnasındaki belgeyi incelediğimde 3 farklı operasyondan oluştuğunu görebiliyorum. Bunu operatör ekranından nasıl gözüktüğünü, nasıl yönetebileceğini göstereceğim. İlk operasyonum kesim bir makinesindeymiş. Üretim işlemleri sayfamı açıyorum. Karşıma sistemde tanımlı olan makineler gelmekte. Benim operasyonum kesim bir makinesindeydi. Aç diyerek şu an bu makinede bekleyen işleri görebiliyorum. İşimin içerisine, iş emrimin içerisine girdiğimde burada ürün içerisinde bir ek varsa, bir resim varsa bunları görebiliyorum. Üretmem gereken miktar bilgisini görebiliyorum ve bu üretimden sonra, bu operasyondan sonra aslında sırada hangi operasyonlar varsa bunları da görebiliyoruz. Bu ekran operatörün üretimi yöneteceği ekrandır. Setup kurulumunu yaptıktan sonra üretimi başlat bitir diyerek üretim süreçleri bu ekrandan yönetilebilir. Reybex üretim süreçlerini yönetmede kolaylıklar sunduğu gibi tanımlama süreçlerinde de hızlı ve kolay olmasını sağlar. Örneğin ürün ağacı tanımlama, makine tanımlama, operasyon tanımlama. Bu gibi tanımlamalar aslında Reybex'te kolay bir şekilde halledilir. Reçete ve rota tanımlamasını örnek olarak göstereceğim. Vana kapağı ürünümü seçiyorum. Bileşenler bölümünden bu ürünü üretmek için gerekli olan ham maddeyi, malzemelerimi ekliyorum. Rotalar bölümündense yapılacak olan operasyonları şuradan artı butonuyla yapılacak olan işlem neyse bunu seçerek, farklı makine varsa seçerek tanımlamasını yapabiliyorum. Makine tanımlaması yapmam gerekirse makineler sayfasından bulunan, sistemde bulunan, fabrikada bulunan makineleri kolay bir şekilde ekleyebiliyoruz. Reybex esnek ve kolay yapısı sayesinde çok hızlı şekilde kullanılmaya başlanabilir.